Bu sene ülke genelinde e, çok şükür bereketli bir hasat sezonu e, yaşıyoruz. Tabii Mart ayına kadar kuraklık riskini e, öngören veya o ihtimali e, dikkate alan bir e, hazırlığımız vardı ama Mart ve Nisan ve daha sonra Mayıs'ta gelen yağışların istikrarı e, hububat üretiminde Türkiye'de son yılların en yüksek rekoltesine e, ulaşmaya vesile etti. Bu çok büyük memnuniyet verici. E, biz de bu noktada Toprak Mahsulleri Ofisi olarak altı Haziran'da Sayın Cumhurbaşkanımız tarafından alım fiyatlarının açıklanmasıyla beraber öncelikle Çukurova'da, Güneydoğu'da, sonra Ege'de, daha sonra Trakya, İç Anadolu bölgesi gibi bölgeler e, alım yerlerimizi süratle açtık. Bize olan teveccühü, Toprak Mahsulleri Ofisi'ne olan ürün arzını dikkate alarak da sürekli yeni depo alanları kiraladık, oluşturduk. Şöyle söylemekte yarar var. dört milyon ton Toprak Mahsulleri Ofisi'nin depolama kapasitesine ilave olarak üç milyon ton lisanslı depolardaki boş kapasiteleri de Toprak Mahsulleri Ofisi'ne tahsis ettik. Onun dışında iki buçuk üç milyon ton Türkiye geneli için söylüyorum, açık yığın sahasını gene planladık. Yani biz toplamda on milyon ton ürünü bu sene stoklayabilecek hazırlığımızı yaptık. Ama burada zamana ihtiyacımız var. Başkan da bahsetti. Piyasa ile Toprak Mahsulleri Ofisi'nin alım fiyatları arasında bin beş yüz iki bin lira gibi bir makas var, bir fiyat farkı var. Bu e, çiftçinin en yakınında olan kuruluşlardan bir tanesi olan Toprak Mahsulleri Ofisi bunun farkında. Bunu açık yürekle ifade ediyorum. Bir yıllık emeğin e, iki bin lira farkla pazar bulması, ticarete konu edilmesi kabul edilebilir bir şey değil. Dolayısıyla hep baştan beri vurguladım. Biz üreticimizin ürettiği ve kayıtlı olan tüm ürünü almaya hazırız ve bunu e, ifade ediyoruz. Üreticimiz bu aradaki fiyat farkını dikkate alarak bize satmaya, biraz da sabırlı olarak satmaya devam etmesini istiyoruz. Piyasanın da bir süre sonra bizim fiyatlarımıza e, yaklaşacağını, geleceğine inanıyoruz. E, haliyle ürettiğimiz Türkiye'nin rekoltesi Türkiye'nin ihtiyacına cevap verebiliyor, veriyor. E, hiç kimsenin elinde kalacak bir ürün değildir. Değerini kesinlikle bulacak bir üründür. Son bir gelişme de oldu malum. Onu da vurgulamakta yarar var. Ne kadar önemli olduğunu biliyorsunuz. Tahıl koridoru noktasında bugün e, bir e, Rusya tarafından askıya alındığı açıklaması geldi. Buğdayın, arpanın, hububatın Dünya için önemi biliniyor ama şu anda hasat dönemi olması dolayısıyla da bizim ülkemiz için de çok önemli bir gelişme olduğunu değerlendiriyorum. Dünyada tahılın ne kadar önemli olduğunu Rusya-Ukrayna savaşı çıkınca birçok başta Afrika ülkeleri olmak üzere Avrupa ve dünya, dünyanın diğer ülkelerinin tahıla erişememe riskinden dolayı ne kadar önemli olduğunu e, gördük ve dünya da gördü. E, adında tahıl koridoru olmasının e, en temel gıda maddesi olması hasebiyle buğday için ne kadar önemli olduğunu bir kere daha gözler önüne serdi. Tabii biz niye bizi önemsiyoruz? Bugünler Türkiye'de hasat dönemi ve şu anda üreticimizin mahsulü en değerli, en bol zamanda, en değerli olması gereken zamanlarda e, tahıl koridoru ile ilgili böyle bir gelişmenin de e, mutlaka iç piyasadaki üreticilerimizi ve ticaretimize katkı sağlayacağını değerlendiriyoruz.